Selamünaleyküm. Yeni videoya hoş geldiniz. En son ayırdığım tavuk, hasta olan tavuk ölmüş. Cinslerden elimizde 4 tavuk bir horoz kaldı. İki tane tavuk gurk olmuştu. Onları ayrı yere koydum. Gurkları soğulmuş. Tavuk ama horoz gibi eşleme yapıyor. Ben anlamadım nasıl bir şeyse bu. İlk kez başıma böyle bir şey geliyor. Horoz gibi hareketleri var. Ama tavuk yumurtladığını da gördüm yani. Kümeslerimizi temizledik. Yumurtaları topladım. Yemleri, suları verdim. Küçük civcivlerimiz böyle büyüdüler. Kesilmelik oldular. Ama biraz daha bekleteceğim bunları. Şu köşedeki sarı olan horoz herhalde. Horoz olarak onu bırakabilirim bunların içine. Karışık kümese. Tabii mavici almazsam mavi yumurtlayan tavuk almayı düşünüyorum. Horozuyla birlikte. Bunlar kaç kilo acaba?
Hay maşallah. Bakalım. 2,5-3 kilo var gibi. Bunlardan bir tane tavuk çıktı. Bunlara kaç ay oldu? Mayıs'ta çıkmıştı. Haziran, Temmuz, Ağustos. 3 ay. Bunlar 3 aylık olmuş. Tavukların çoğu yok. Buraya mı girdiler acaba? Buraya fare zehiri koymuştum. Yemediyse iyi. Nereden buldum burayı hemen? Videolarımı beğenirseniz, abone olursanız sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.